Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Sönmez Pamuklu Sanayi'den maddi duran varlık alımı ile ilgili bir açıklama geldi. Gayrimenkul alımı olarak geçmiş. Ee, baktığınız zaman e, şöyle yirmi Ocak iki bin yirmi bir tarihli K A P açıklamamıza konu olan gelecek muhtemel yatırımlarda değerlendirilmek üzere alım işlemlerini başlattığımız Demirtaş Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü'nde olan altı bin altı yüz beş sayılı parseldeki iki bin on bir metrekare arsanın dört milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin T L bedelle alım işlemi gerçekleştirilmiştir. Ee, zaten baktığım zaman e, alım amacı yatırım amaçlı gayrimenkul olarak e, gerçekleşmiş söylenmiş ve olumlu yönde etkisinin olacağını da e, bildirmişler ve nakden alım gerçekleştirmişler. Sönmez Pamuklu Sanayi ve e, A Ş'ye hayırlı uğurlu olsun. E, Kamu Aydınlatma Platformu'nda haberini detayını da inceleyebilirsiniz ve şayet böyle videolarına gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.